Nesi?
Meşhur.
Türkiye.
Süremiz doksan saniye. Hazır mısın?
Evet.
Ada annen de yardımcı olabilir. Sesini duyabiliriz. Birlikte yarışabiliriz. Sen hazır mısın Serkat?
Çok hazırım.
Öyleyse süremiz başladı.
Başlasın. Nesi meşhur Türkiye? İlk soru Mevlana şekeri. Konya mı Kars mı?
Konya.
Konya. Doğru cevap. Ahi Evran Türbesi Kırşehir mi Eskişehir mi?
Ee, Eskişehir.
Acaba öyle mi? Kırşehir olacakmış. Deyrul Zafaran Manastırı İzmir mi Mardin mi?
Mardin.
Evet doğru. Malazgirt Ovası Aydın mı Muş mu? Efendim?
Muş.
Muş dedik. Üç doğrumuz oldu. Sümela Manastırı Bursa mı Trabzon mu?
Trabzon.
Trabzon tabii ki doğru. Kırpidesi Kastamonu mu Mersin mi?
Kastamonu.
Beş doğrumuz var. Tantuni Mersin mi Kocaeli mi?
Mersin.
Doğru cevap. Ballıkayalar Vadisi Çorum mu Kocaeli mi?
Kocaeli.
Evet doğru. Boyabat pirinci Eskişehir mi Sinop mu?
Sinop.
Doğru cevap. Son on saniye. Falezler Mardin mi Antalya mı?
Antalya.
Evet doğru. Kaleköy Kayseri mi Antalya mı?
Antalya.
Antalya tabii ki doğru. Son saniyede gelen doğru cevapla birlikte toplamda on doğrumuz oldu. Tebrik ediyor.
Hep birlikte hediyeni öğreniyoruz. Hoşça kal.
Hoşça kal.